Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir köklendirme çalışmaları videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle beraber başından sonuna kadar üzüm asması köklendireceğiz. Kova içerisinde alt tarafta su var, normal çeşme suyu. Şu şekilde tam ortasına sığacak şekilde bir strafor kestik. Bakın straforlara delikler açtık. O deliklere de üzüm asmalarını yerleştirdik. Bu şekilde bir düzeneğimiz var. Şimdi üzerine naylon kapatacağız, sera etkisi yapması için. Şöyle bazı yerlerine de delikler açalım. Fazla nemin dışarıya çıkabilmesi için maket bıçağıyla bazı yerlere delikler açtık. Tamamdır. Evet, bu şekilde beklemeye bırakıyoruz. Yaklaşık bir bir buçuk ay içerisinde bu çeliklerin kökleneceğini tahmin ediyoruz. Nasıl bir ortamda muhafaza edeceğiz? İlk bir ay karanlık, loş bir ortamda, sıcak olmayan, çok fazla serin de olmayan, işte on beş ila yirmi derece arasında bir ortamda, ortam sıcaklığı olan bir yerde muhafaza edeceğiz ve bunların inşallah köklenmesini bekleyeceğiz. Bu bir aylık süre geçtikten sonra ve hafiften kök çalışması başladıktan sonra daha aydınlık bir alana çıkartabiliriz. Hadi bakalım şimdi uygun bir yere konumlandıralım ve beklemeye başlayalım. Üzüm çeliklerimizi böyle karanlık loş bir ortama koymuştuk. Şöyle genel bir kontrol yapalım falan diye bir açıp bakmak istedim. Aradan bir on gün geçti. Belki iki haftada geçmiş olabilir. Bakın çeliklerin tepesinde, tabii burası aşırı nemli bir ortam olduğu için naylonun bazı yerlerine delikler de açmamıza rağmen şu şekilde küflenmeler oluşmuş. Biraz böyle naylonu yarım yamalak açık bırakacağım artık, yani tamamen kapatmayacağım. Şöyle bir tanesini çıkartıp gösterelim. Herhangi bir kök çalışması yok. Filiz vermiş birçok çelik ama köklerinde herhangi bir çalışma yok. E on günde zaten kök gelişimi gerçekleşmez. Biraz daha beklemek gerekecek tabii ki. Ama şu küflenmelerin devam etmemesi için böyle bu ortamın nemini biraz azaltmak gerekiyor. Tamamen artık kapatmayacağım ben bunu. Şöyle bakın şuralardan böyle açık kalacak şekilde bu şekilde biraz daha devam etsin bakalım. on gün sonraki hali bu şekilde çeliklerimizin.
Ay anasını, şuna bak ya. Şuna bak arkadaş, bu nedir ya? Arkadaşlar hiç ummadık bir şekilde öyle büyümüş ki bunlar, bu çelikler. Burası bizim e, kilerimizin böyle en karanlık bölümü. E, buraya koymuştuk da valla iki haftadan beri ben buraya hiç girdiğim yoktu. Bahçede çalışıyorum, bir malzemeye ihtiyacım oldu. Araya araya en son bir de buraya bakayım dedim. Buraya bakınca bir baktım ki çelikler böyle coşmuş adamlar ya. Haberimiz yok. Şu üstteki naylonu falan da işte geçen en son çekimde sizle beraber çıkartmıştım. Üstünden, yani şuraya bağlıydı, yapışkanlıydı. Şöyle üstüne hafiften koymuştum. Naylonu maylonu falan adamlar kaldırıp atmışlar ya, şuna bak, bu kadar büyür mü ya? Vallahi içeride kökler de var. Çeliklerin diplerinde kökler de gözüküyor. Filizler de bu kadar büyümüş. Bunu bir e, meydana çıkartalım. Bunları vallahi ihmal etmiştik ama çok şükür herhangi bir sıkıntı olmadan bunlar köklenmiş gözüküyor. Şöyle açıkta balkonda bir inceleyelim bakalım ne olmuş ne gitmiş. Bakın karanlıkta yeterli fotosentez yapamadığı için yapraklar çok açık renkli. O sebepten kaynaklıdır. Çelikler ilk bir ay, bir buçuk ay karanlık bir ortamda tutulmalı. Sonra da böyle daha aydınlık, yani rahatlıkla fotosentez yapabileceği bir ortama alınması gerekir. Biz de unuttuk dediğimiz gibi şöyle bir çıkartalım bakalım şu platformu. Altta su vardı ama bakın arkadaşlar nasıl olmuş. Bir tarafa doğru kaymış, şurası yukarıda kalmış. Bu yukarıda kalan kısımlarda sanki böyle köklenme olmamış gibi. Bakın. Tabii kontrol etmek lazım sık sık. Bakın bunda, bu zaten hiç e, şeye artık değmiyor. Bu köklenmemiş, şu da köklenmemiş. Dediğimiz gibi bu taraf biraz yüksekte kalmış ve suya dokunamayan çelikler kötü olmuş, iptal olmuş. Peki şunlara bir bakalım. Şöyle çıkartmaya çalışalım. Evet. Evet, geliyor arkadaşlar, geliyor. Alta bakın. Alta bakın. Ay maşallah ya. Ay maşallah. Bakın arkadaşlar, şu taraftaki dört tane çelik e, suya hiç dokunmadığından dolayı bunlar kötü olmuş ama diğerleri tamamen köklenmiş ve muhteşem bir sonuç ya. Gerçekten harika olmuş. Hiç ilgisiz, alakasız bir şekilde kendi kendine köklenmiş gitmiş bu çelikler.
Bu çelikleri de böyle görünce şimdi bunlara bir işlem yapmak gerekiyor. Artık bunlar yeterince köklenmiş, e, toprağa almak gerekiyor ama toprak da var mıydı açıkçası bilmiyorum. E, bir an evvel toprak bulayım ben. Bunları viyollere alabiliriz artık. Ya istediğiniz bahçeye dikebilirsiniz direkt olarak ama e, size tavsiyemiz hangi çeliği köklendirmiş olursanız e, fark etmez. Çelikler köklendikten üzerinden yaklaşık bir yıl geçerse bahçeye istediğiniz gibi dikebilirsiniz. O zaman olumsuz iklim koşullarından etkilenmez. Yani daha dayanıklı olur. Siz hemen azıcık bir kök yaptı çelik, hemen götüreyim ben bunu bahçeye dikeyim dediğiniz zaman yoğun güneşten veya işte şiddetli bir rüzgar esmişse rüzgardan kötü etkilenir ve kazanmış olduğunuz çeliği kaybedebilirsiniz. Bundan dolayı da dikkatli olmakta fayda var. Bunları şöyle bir altı ay kadar falan en az viyollerde, daha korunaklı yerlerde tutmak lazım. Şimdi ben bunu, bu platformu tekrar kovanın içerisine yerleştireyim. Kökleri de kötü olmasın şu şekilde. Ee, arkadaşlar yapmış olduğum hatayı anladım. Nerede hata yapmışız? Bu platform e, biraz kova, kovaya büyük gelmiş. Daha doğrusu kovanın tam ortasında duruyor. Biz de tabii ilgilenemediğimiz için alttaki su azalınca bazı çelikler suya ulaşamaz olduğundan dolayı kurumuşlar. Bunların kökleri salındığından dolayı uzun kökler, bakın şu uzun kökler kovanın içerisindeki suya ulaştığından dolayı oradan vitamin almışlar ama arada bir bakıp su azalıyor. Kovanın içerisinde azalan suyu takviye etmek lazım bu sistemde. Gayet garantili bir yöntem. Yani e, toprağa dikmek yerine ya da başka bir işlemler yapmak yerine e, kovanın içerisine azıcık su koy, böyle strafora delikler açarak bu şekilde e, çeliklerinizi köklendirebilirsiniz. Arkadaşlar işi gücü bıraktık, artık şu e, çelikleri hemen hızlıca viyollere alalım. Bir tane örnek çelik dikelim sizinle beraber. Bir tanesini çıkartmaya çalışacağım. Şunu şöyle şuradan kıralım. Diğerlerini de aynı şekilde işlem yapacağız. Bakın viyolü yarıya kadar doldurduk. Şöyle kökleri de kırılmayacak şekilde. Şu alttaki gözü iptal edeceğim arkadaşlar. Zaten buradan devam etmiş zaten. Buna gerek yok. Buradan çıkan şeyi kırdım. Oradan da kök çıksın. Orası toprak içerisinde kalacağına göre sürgün gözü değil de kök gözü halinde devam etsin. Ortaladım ve toprağı doldurmaya devam ediyorum.
Şimdi bir can suyu verelim. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Yeni üzümümüz. Bir arkadaşın bahçesinden getirmiştik bu üzüm çeliklerini. Hocam çok güzel, çok mükemmel bir üzümü vardır. Hem yaprağı güzel hem de meyvesi güzel. Mutlaka bundan çoğaltmalısın falan demişti. Ben de şöyle bir on on beş kadar çelik getirmiştim. Hemen hemen hepsi köklenmiş. Bunları bahçemizin değişik yerlerine dikeceğiz. Arkadaşlar siz de çelikten köklendirme yöntemi ile üzüm veya başka ağaçlarınızı çoğaltabilirsiniz. Bitkilerin iki çeşit çoğalma yöntemi vardır. Bir generatif çoğaltma, iki vejetatif çoğaltma. Generatif çoğaltma çekirdekten çimlendirmedir. Vejetatif çoğaltma ise bitkilerin parçalarından, ya kök sürgünlerinden ya odun parçalarından yani çeliklerinden veya yarı odunsu yeşil çeliklerinden veya yapraklarından çoğaltmaya da vejetatif çoğaltma adı verilir. Vejetatif çoğaltmanın en fazla kullanılan türü çelikten köklendirmedir. Her türlü bitki için çelikten köklendirme uygulaması deneyebilirsiniz. Ha yüzde yüz tutar mı? E, bitkilerin köklenme performansları birbirinden farklıdır. Asma gibi veya sarmaşık gibi bitkilerin köklenme performansları çok çok yüksektir. Meyve ağaçlarının işte elma, armut, erik, dut gibi, incir gibi meyve ağaçlarının köklenme performansları orta derecededir. Bazı sert çekirdekli veya sert kabuklu ağaçların köklenme performansları da oldukça düşüktür. İşte ceviz gibi, avokado gibi buna benzer bazı ağaçların, kayısı da bunlardan bir tanesidir. Bazı ağaçların köklenme performansları oldukça düşüktür. Siz kendiniz bu çelikten köklendirme uygulamalarını deneye deneye kendi tecrübenizi edinebilirsiniz. Kimisi der ki e, işte kiraz kesinlikle köklenmez. Bir başka birisi de der ki kiraz çok kolay köklenir çünkü ben yaptım oldu falan der. Herkesin tecrübesi kendinedir. Yani başka insanların tecrübesini duymak ve ona göre hareket etmek yerine kendi tecrübenizi kendiniz edinin derim. İşte farklı bir çelikten köklendirme yöntemi, kovanın içerisine su koyduk. Kovada su ile çelikten köklendirme yaptık üzüm uygulamasında. Siz hem üzümde hem de başka ağaçlarda deneyebilirsiniz. Kendi tecrübenizi kendiniz edinebilirsiniz.
Şimdi ben bir tanesini sizlerle beraber viyole aldım. Bunları da aynı şekilde viyole alacağım. İlk etapta hemen böyle bahçeye almayacağım. Böyle yarı gölgeli bir ortamda, e, güneşin yoğunluğundan, rüzgarın şiddetinden korunaklı bir ortamda biraz daha böyle kendilerine gelmesini ve güçlenmelerini sağlayacağım. Şöyle bir beş altı ay geçtikten sonra yine yeni hallerini, yeni büyümüş hallerini gösterir bir video çekip sizinle paylaşabiliriz. Siz de uygun zamanlarda, yani ne demek uygun zamanlar? Hemen çelikten köklendirme uygulama zamanlarını söyleyip bitirelim. Çelikten köklendirme, bitkiler kışın yaprak döken ağaçlar veya her türlü bitki, asma da bunlara dahil. Kışın yaprağını döktükten ve baharda yeniden yeşerip böyle çiçek açıp yaprak açmadan önceki o zaman diliminde herhangi bir zamanda o kuru odun parçalarını, bir yıllık sürgünleri böyle kurşun kalem kalınlığından parmak kalınlığındaki değişik kalınlıklardaki çelik parçalarını şöyle on beş ila yirmi beş santim uzunluğunda çelikler meydana getirirsiniz. İşte e, bu çelikleri e, ister toprağa dikin, ister suda tutun, isterseniz böyle bir düzenekle kovanın içerisinde tutun, köklenir. Köklenme gerçekleştikten sonra da toprağa alıp besleyici bir toprakla bir süre daha bakımını sürdürmenizi tavsiye ederiz. Ondan sonra da bahçeye gönül rahatlığıyla dikebilirsiniz. Çelikten köklendirmenin de üç çeşidi vardır. Odunsu çelikler, biz odunsu çelikten köklendirme yaptık. iki yarı odunsu çelikler, üç yeşil çelikler. Bitkilerin yeşil çeliklerinden, yani genç sürgünlerinden de mesela atıyorum işte mesela bu bir yeşil çeliktir. Şöyle yeşil parçalardan da çelik oluşturup yapraklarını biraz kısaltıp yeşil çeliklerde köklendirebilirsiniz. Değişik zamanlarda değişik köklendirme uygulamaları yapılabilir. Arkadaşlar işlemimizin sonucunu da gösterelim. Bütün çeliklerimizi fiyollere diktik, torbalara. Bir üç beş tanesi kaldı. Toprak yetmedi. Toprak geldiği zaman onları da dikeceğiz. Ama e, bakın biraz e, kökler zayi oldu. Bütün kökler böyle e, strafor parçalarının içerisine geçmiş. E, ben de artık çelikleri bütün etrafındaki straforları temizlemeye dikkat etmedim. Straforlu bir şekilde çelikleri götürüp toprağın içerisine diktim. Yani her birisini temizlemiş olsan, bütün straforları temizleyecek olsan bir sürü kök zayi olacaktı. Bakın mesela bunlar zayi olmuş. Ben de artık straforlu bir şekilde çelikleri diktim toprağın içerisine. Hem o straforlar e, toprağın nemini tutar, herhangi bir zararı da olmaz. O şekilde diktim. Bazılarını çıkmayanları, daha doğrusu çık, rahatlıkla çıkanları da straforsuz diktim.
Niye buraya aldık? Burası bakınız güneş gören, güneş alan bir yer. Önceden hiç güneş görmüyordu. Şimdi bir miktar böyle güneşli bir ortamda, yani yarı gölgeli bir ortamda biraz alışsınlar. Daha sonra bahçeye çıkaracağım. Orada da biraz alıştıktan sonra artık asıl dikilecek yerlerine dikebiliriz. Şimdilik biraz böyle bir alışma dönemini burada geçirsinler. Evet. Videomuzu kapatalım artık. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir köklendirme çalışmaları videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.